Evet, e, ilk maçta mağlup olmuştuk C M S Cam'da. O yüzden e, bu maçın önemi bizim için çok fazlaydı. E, iki tane eksik arkadaşımız vardı geçen hafta da söylediğim gibi basın toplantısında. Ömer ve Süleyman arkadaşımız. Özellikle Süleyman arkadaşımız olmaması geçen hafta bizi çok zorladı orta sahada. Ancak bu hafta Süleyman e, Ömer arkadaşımızın gelmesiyle orta sahada derli toplu bir oyun oynadık. Ve e, mutlak galip gelmemiz gereken bir karşılaşmayı kazandık. E, bundan sonra da e, bütün maçlara galibiyet parosuyla çıkacağız. E, önümüzdeki Akzo Nobel maçında çok önemli bizim için. Çünkü Akzo Nobel bizim rakiplerimizden. E, ciddi rakibimiz. Akzo Nobel maçında aldığımız takdirle gruptan e, bir iki olabilmek için e, artık e, gol avarajına bakılacak. E, takımdaki bütün arkadaşlarımı kutluyorum. Bugün çok özverili oynadılar. Çok iyi oynadılar. E, bundan sonraki maçlarımızda da e, ta-, takım arkadaşlarımıza başarılar diliyorum. Rakibimize de verdiği mücadeleden dolayı başarılar diliyorum. Ve sözü Gürcan Bey'e bırakıyorum.
Öncelikle ben e, sıcak havada her iki takımı da her iki takımın oyuncularına da mücadelelerinden dolayı tebrik ediyorum. İyi bir maç oldu. Oyuna iyi başladık. Golleri bulduk. E, on beşinci dakikada üç sıfır olduktan sonra oyun arkadaşlarımızla biraz motivasyonla ilgili sıkıntılar yaşamaya başladık. Oyuncu değişiklikleriyle bu e, sorunu ortadan kaldırdık. E, topa çok hakim olarak bizde kalmasını sağlayarak iyi bir mücadelenin sonucunda galip geldik. Bu maç bizim için gerçekten önemliydi. Gruptaki e, kaderimizi belki diğer takımlarla birlikte belirleyecek bir maçtı. Galip geldik ve önümüzde şu anda e, en az e, bu maç kadar önemli Akzo Nobel maçı var ve bu maçı da kazanarak biz hedefimize doğru ilerleyeceğiz. Teşekkür ediyorum.